Passengers are requested to proceed to gate number 304B.
Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Şu an en sevmediğim havaalanı Sabiha Gökçen'deyim. Gerçekten bu havaalanından nefret ediyorum. Yani inanılmaz eski, böyle yani basık bir havalimanı. Neyse, bugün ne yapıyorum? Bugün arkadaşlar İtalya'ya gidiyoruz. Roma'ya gidiyorum şu an. 2 gün Roma'da kalacağım. Ondan sonra Napoli'ye geçeceğiz. Ondan sonra Floransa'ya. Ondan sonra daha belli değil. Kuzenim Floransa'da yaşıyor ama ben kuzenimin yanına gitmeden önce Roma ve Napoli'yi gezeceğim 4 günde. Ve bunu tamamen arkadaşlar yalnız yapacağım. O yüzden hostel tercih ettim bunu yaparken. Yani çok kalabalık içinde şu an video çekmeyi pek sevmediğim için şu an biraz tereddüt ediyorum açıkçası. Saat sabahın 7.30'u 5'te kalktım arkadaşlar. Yatmadan önce hani uyuyabileyim diye uyku ilacı içtim ve maalesef çok berbat bir şekilde uyandım ve hala çok uykuluyum. Şimdi 7,5 saat, uçağım 9'da, kapıya doğru gitmeye çalışacağız birazdan. Dediğim gibi arkadaşlar tamamen rastgele bir şekilde ne yapacağım bilmiyorum bir şekilde arkadaşlar. Roma'yı gezeceğiz 2 gün. Ondan sonra Napoli'yi gezeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Tek başıma şöyle çıkıyorum. Tekerlekleri kırık valizimle. Ayakta arkadaşlar durmuyor. Tekerlekleri kırık. Maalesef o şekilde yapacağız. Çanta var, valiz var bir tane. Dediğim gibi kuzenimin yanına geçene kadar Roma ile Napoli'yi arkadaşlar hep beraber keşfedeceğiz. Yalnız başıma orada artık kimlerle tanışacağım, ne yapacağım, ne edeceğim hep beraber bunları göreceğiz. Hadi o zaman maceramız başlasın. Çok heyecanlıyım.
Lütfen dikkat.
Tekrardan bir yurt dışı vlogu başlıyor.
Son çağrı. Pegasus Hava Yolları TC.
En sevdiğim ülke İtalya'ya doğru gidiyorum. Arkadaşlar erken saatte olduğu için havaalanı çok kalabalık değil ama bu saatte böyleyse gerçekten öğlen burası ne kadar berbat oluyor siz düşünün.
Lütfen dikkat. Yana
Yani buraya ne zaman gelsem buradan her zaman <laughs> tiksiniyorum.
302A
Güzel bir havaalanı değil. İstanbul Havaalanı'nda normalde seyahatimi yapıyorum ama Pegasus maalesef sadece burada olduğu için buraya gelmek zorunluluğunda kalıyoruz.
önemli rica olunur. Attention please. Last call. Passengers
Benim kapı 201 herhalde arkada kaldı. Ben 202'deyim. Aynen 201 burada. Daha tabii çok var uçuşta.
Vienna.
O yüzden biraz takılacağız burada.
Kindly invited to board at gate number 302A.
Bakalım ne yapacağız diye sohbet ederiz biraz arkadaşlar bugün. Erken saatte varacağım hostele. Saat 3'te hostelde hani check-in var. Ve ben neredeyse nereden baksanız 11.30 gibi varmış olacağım herhalde diye düşünüyorum. O zamana kadar ne yapacağım hiç bilmiyorum. Tamamen freestyle bir şekilde bu vlogu yapıyorum. Bu valizim de maalesef sıkıntılı. O yüzden ekstra bir stresliyim, gerginim. Çok güzel bir sabah <laughs> geçirmiyorum açıkçası. Bakalım hostelde ne yapacağız? Nasıl gideceğiz? Gidince ne yapacağız? Tek tabanca gidiyoruz.
Arkadaşlar yaklaşık 1 saat 15 dakika falan olmuştur herhalde uçaktayım. Az kaldı. Basit ve rahat bir yolculuk geçiyor. Beklediğimden daha rahat geçiyor. Tabii asıl olay tabii inince olacak ama bakalım ne olacak. Uçak indi. Yanında oturan arkadaşlar da aynı benim gibi gezmeye gelmişler.
Bizleri
Kendileriyle sohbet falan filan ettik. Şimdi an itibariyle Roma'ya vardık.
şimdi Kolezyum'da gladyatör olma vakti.
Kolezyum'da bir tane Kolezyum ne? Sen anlat kanka.
Gladyatör olacağız şimdi. Gidip dövüşüyoruz hadi.
Hadi bakalım. Kolezyum falan filan bakalım nasıl olacak. İlk defa Roma'ya geldim hayatımda. Göreceğiz nasıl olacağını. Şu an trene geldik. Böyle bir tren var.
Başladı yine video çektim.
Başladım yine. Böyle etrafı göstereyim. Tren gayet güzel bu arada. 14 euro veriyorsunuz arkadaşlar buraya girerken. Kredi kartını ödeyebiliyorsunuz. 14 euro.
8 euro da verebiliyorsunuz.
O nasıl oluyor lan?
Kanka o 11.57'deki 8 euroydu.
Biz kazıklandık mı şimdi?
Evet. Kazıklandık.
Evet, kazıklanmışız.
Ama 11.57'sine giremezdik zaten.
Evet, şimdi kalkacak birazdan. Roma Termini'ye gidecek. Evet, yorgunuz.
Ya dur ben çekiyorum işte.
He. Evet arkadaşlar, Türk insanların arkadaş olma hızı ve şekli.
Uçakta uyuduktan sonra uyandık, tanıştık direkt.
<laughs> Yani uçakta uyuduk. Uyanınca tanıştık. Ve şu an kaldığımız yerler birbirine çok yakınmış.
Çok iyi.
O yüzden takılıyoruz yani. Arkadaşlar şu an aktarma için tren istasyonuna geldik. Böyle göstereyim etrafı. Burada pizza falan var.
Yok oğlum burada pizza pahalı. Normalde ne kadar?
Hocam ne düşünüyorsun fiyatlar hakkında?
Milano'da 2 euro daha verip tam pizza yiyorum ben.
<laughs> Evet, burası tabii tren istasyonu.
Milano'da 2 euroya daha.
Tam olarak hani geldiğimizi söyleyemeyiz. Bira falan da var. Peroni İtalyanların meşhur birası. Pizza aldım arkadaşlar şuradan. Abim hazırlıyor. Tabii İspanyolca <laughs> konuşarak istedim. O yüzden ayıp mı değil mi bilmiyorum. Bir tane pizza aldım. Abim hazırlıyor. Grazie. Kart.
Oraya
Kanka tutsana sana zahmet.
One pizza.
Evet, Margarita pizza.
390.
Vallahi güzel arkadaşlar. Kıyak yani. Beğendim. Geçerli.
Şimdi her şeyi aldım, yukarı çıkıyorum, odama gideceğim. Sonra yerleştikten sonra güzel bir hostel turu yapacağız arkadaşlar sizle. Yani bayağı beğendim hosteli, bayağı güzel. Hatta resepsiyondaki arkadaş da bayağı iyi karşıladı. Yani şu ana kadar izlenim müthiş. Şimdi içeri göreceğiz. Evet, saçım başım bayağı dağılmış. Rüzgardan arkadaşlar yorgunum yani. Saatlerdir yollardayım ve bu valizde, valizim biliyorsunuz arkadaşlar tekerleği kırık. Çok zorlanıyorum. Şimdi yerleşip yavaştan başlayacağız akşam. Tabii biraz dinlenmem lazım öncesinde. Evet, iniyoruz. Numaramız neydi? 106. 106 nerede? Şimdi 106'yı bulacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir hostel turu yapacağız şimdi. Yani dinlenmeye çalıştım, pek dinleyemedim. Açık konuşmak gerekirse biraz hostele alışamadım. Tabii daha ilk seferler olduğu için olabilir. Evet, şimdi tabii yalnızız. Buradan aşağı ineceğiz. Burada böyle bir eğlence yeri var. Göstereyim. Burada millet eğleniyor. Çok da insanları çekmek istemiyorum açıkçası. Çünkü utanıyorum. <laughs> Utangaç vlogger'ım biliyorsunuz beni. Resepsiyona buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Burası şöyle bir bahçe. Bence gayet güzel. Böyle bir bahçe var burada. Şimdi yavaş yavaş artık kendimizi sokağa atacağız. Ve artık arkadaşlar yavaş yavaş Roma'yı keşfetmeye başlayacağız. Hiçbir harita marita hiçbir şey açmayacağım. Direkt rastgele yürüyeceğim. Artık Allah ne verdiyse başlıyoruz gezmeye. Bugün de böyle olsun.
Başlıyoruz. Rastgele geziyoruz arkadaşlar Roma sokaklarında. Evet. Çok utanıyorum vlog çekerken insanların içinde. Bunu söylemiştim ve şu an utancımı yenmeye çalışıyorum. Burada arkadaşlar kapkaç bayağı oluyormuş. O yüzden dikkatli olmamız gerektiği söylendi. Yani bir kahve mi içsem bilmiyorum. Oturup bir kahve içebilirim belki. Şu an nerede olduğuma dair hiçbir fikrim yok. Merkezde olduğumu biliyorum sadece. Yani Kolezyum falan filan nerede hiç bilmiyorum. Öyle evet, Roma Termini'deyiz. Ya o taraflardayız. Öyle doğaçlama bugün gezeceğim. Yarın artık gezilmesi gereken yerleri gezeceğim yani. Şu an öyle geziyorum. An itibariyle arkadaşlar Juventus'ta odayız. Bakın Kenan Yıldız forması direkt bizi karşılıyor. Ne kadarmış arkadaşlar forma? Bakıyoruz. 183 euro. Bayağı pahalı. Bak şöyle bir Kenan Yıldız forması. Burada da Kenan Yıldız var. Yani Kenan Yıldız'ı arkadaşlar kullanmışlar isim olarak. Tabi başka ürünler de mevcut. Ben Juventus'un renklerine hastayım bir kere. Şu bence müthiş bir şey. Tabi bu havada giyilmez ama müthiş bir hırka bence. Yani renk olarak Juventus bir başka yani. Gerçekten Roma'da Juventus store'unu bulduk. Şöyle ufaktan göstereyim dedim. Şimdi keşfetmeye arkadaşlar devam ediyoruz. Yani Roma'yı şu an gerçekten ben Kolezyum'un nerede olduğuna baktım. Ben Kolezyum'un tersini yürüyorum. Yani şu an Kolezyum'a gitmek istemiyorum. Biraz daha böyle hani bugün de böyle biraz böyle hani freestyle bir şekilde keşfetmek istiyorum. O yüzden böyle bir yürüyüş yapmak istiyorum. Böyle hani neresi olduğu da fark etmez. Çünkü çok çok yorgunum artık. Kolezyumdur falan artık bunlara yarın gideriz. Bakın böyle millet arkadaşlar oturuyor. Çok keyifli vibe. Bu siren seslerini zaten sürekli duyuyorsunuz. Yani arkadaşlar Roma'ya ilk gelişim. Daha önce Floransa'ya gittim. Milano'ya gittim. Ondan sonra Sanremo'ya gittim. Ama Roma'ya ilk gelişim, başkent Roma'ya ilk gelişim. Ve Roma'yı genel olarak yani şu an için bakarsak enteresan buldum. Yani şu an 10 üzerinden bir puan veremem ama şu an için fena değil. Değişik bir şehir. Düzenli bir şehir. Bunu da fark ettim. Düzenli bir şehir. Onu da hani söylemek zorundayım zaten. Çünkü bayağı bir düzen var şehirde. Ama öyle yani şu an için pek bir şey tabii görmedim. Gördüğüm söylenemez, görmedim o yüzden. O yüzden devam ediyoruz gezmeye. Şu an böyle bir sokağa geldik. Böyle bir sokaktayız. Çok hoş duruyor bence. Etrafa da bakın.
Böyle yürüyoruz. Arkadaşlar bir tane mekana geldim. Bubble tea içeceğim. Burası bir herhalde Asyalı birilerinin mekanı. Fark ediyorsunuz zaten yazılardan. Çok bir İtalyan deneyimi olmayacak ama güzel, hoş durdu. Ben de dedim bir içeyim. Öyle. Etrafta görüyorsunuz. Oturacağım orada, biraz dinleneceğim. Çok yoruldum yani, doğru düzgün gezemiyorum. O yüzden artık bir enerji lazım bana. Oturmam lazım ve çay içeyim, iyi gelir belki. Arkadaşlar bayağı büyük bir şey geldi. Ben bu kadar büyük olacağını sanmıyordum. İçeceğiz bakalım nasılmış yani. Biraz fazla para verdim. 5 euro verdim buna. Bakalım değdi mi 5 euro verdiğime göreceğiz. Evet, deniyoruz arkadaşlar. Jelibon tadı falan da geliyor. Böyle sütlü çay, birazcık kahve tadı da geliyor. Biraz anlamadım yani nasıl olduğunu tam olarak ama fena değil yani, onu söyleyeyim. Yani sürekli içer miyim? İçmem ama içilmez demem yani. Bence fena değil. Arkadaşlar fark etmeden Kolezyum'a 10 dakika yürüyüş mesafesiyle yaklaşmışım. Yani buradan sonraki durağım Kolezyum olacak. Evet yani ben de bilmiyordum. İşte rastgele takılınca böyle oluyor. Buradan sonra Kolezyum'a geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Kolezyum'a geldik sayılır artık. Tabii Kolezyum'un içine falan giremeyeceğiz ama en azından yani bir bakacağız Kolezyum'a. Nasıl gözüküyor, nasıl etraf falan filan diye. Bakın siz de görüyorsunuz şu an Kolezyum'u. Gerçekten müthiş duruyor Kolezyum. 05'ten böyle göstereyim. Etraf böyle. Gerçekten müthiş. Yani tarih kokan bir şehir adeta yani. Gerçekten gelen hayran kalıyor buraya. Ve niye hayran kaldıklarını da anlıyorum. Bence müthiş bir şehir. Bence harika yani. Evet arkadaşlar, şimdi bir oda arkadaşımla beraber sigara içmeye geldik. Sigara sağlığa zararlıdır. Böyle bir ortam var, güzel. Kendisi Mısırlı. From Mısır, Egypt. <laughs> Arkadaşlar şimdi hostelin restorantında oturuyorum. Kafesinde oturuyorum. Şimdi bir yemek söyledim. Ne olduğunu bilmiyorum. Rastgele söyledim. Bakalım ne gelecek. Ve yiyip de değerlendireceğiz yani nasıl olduğuna dair. Arkadaşlar böyle bir şey yiyorum. Yani fena değil. Çok da müthiş değil ama yani fena değil.
Bence idare eder şekilde. Şimdi yemek bitti. Tiramisu yiyorum. Müthiş. Tiramisu gerçekten müthiş arkadaşlar. Yani 10 numara ya. Harbiden bir de yerinde yiyoruz ya, 10 numara. Arkadaşlar şimdi bir espresso söyledim yani. Geldikçe geliyor. Şimdi de espressonun yerinde espresso ile içeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım. Akşam 8.30 gibi çok güzel oldu serinleyince burası. Tam da gezilecek hava. Şimdi Berat var biliyorsunuz arkadaşlar. Uçakta tanıştığımız, onunla şimdi buluşacağız. Ondan sonra bakacağız ne yapıyoruz. Tamamen rastgele bir şekilde takılıyoruz arkadaşlar. Burada Berat kardeşim var. Tekrardan görüştük.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi nereye gidiyoruz kanka? Allah'ı takılıyoruz. Şimdi bakacağız. Evet, ortam böyle arkadaşlar. Hostelde kalan backpackerların backpacker partisine geldik.
Bakalım ne olacak. Aç karı.
Evet, burada bütün backpackerlar burada. Genellikle Amerikalı falan. Şey değil mi, biz buraya geçeriz ha. Hadi baba. Cheers. Güzel. Elephant çok güçlü bir biradır arkadaşlar. Ne geldi? Böyle bir şey geldi. Nasıl yapacaksın? Bunu yaparsa shot kazanacak. Oraya çıkartman lazım. Buraya tutturman lazım. Tam içine sokman lazım. Ha gayret. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi be oğlum. Shot'ı kazanamadı.
Devam.
Pes mi ediyorsun, devam mı ediyorsun onu sordu. Olmuyor.
<laughs>
Oo, aldı yine. Shot'ımızı aldı yine.
Yeah.
Aa, I'm good, I'm good, I'm good.
Space, space.
Okay, çek beni ama. Hangisi benim? Oh. Bu senin.
O benim mi?
Ben bunu böyle koyayım. Evet. Oh.
I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
Yeah. No, no, no.
I'm not meowing.
Do it, do it, do it.
I'm not meowing.
Do it. No, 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 do it.
Tamam dur.
Do it.
Tamam dur, yapacağım ama ne söyleyeyim oğlum, sen bir şey söyle bana.
Yok. Bir şeyler. Ne söylemen gerekiyor?
Fark etmez amına koyayım, söyle bir şey.
<laughs> Max Verstappen.
Ne?
<laughs> Max Verstappen.
O ne oğlum?
Bilmiyorum. Bağır. Sadece Fenerbahçe diyor bak. Ali Koç istifa.
Ha. Miyav! Miyav! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
Do it. Okay. Do it.
Tamam, dur bir dakika, dur. Beşiktaş marşı söyleyeyim.
Kabul ediyor mu sor. Şarkı söylese.
I have to meow and sing. Miyav miyav miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Meow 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 meow. Tamam, aldık. Miyav. Evet.
Push-up var mı? Push-up var mı ya?
Evet, güzeldi. Thank you.